Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Kış iyice gelmeden sizlere baraj görüntülerini paylaşabilmek için çalışmalarımıza hız verdik. Ve bugün yine barajın son seviyesinden, son noktasından Yusufeli ilçe merkezine doğru çekimlerimizi yapmayı planlıyorduk. Fakat videonun başında da izlediğiniz üzere bir kartal saldırısına maruz kaldık. Videonun devamında da zaten o görüntüleri de hep beraber izlemiş olacağız. Bugünkü planımızda ilk olarak barajın son seviyesiyle, şu anda zaten görüntülerde de izliyoruz. Son seviyesinden Yusufeli ilçe merkezine doğru çekimlerimizi yapmayı planlıyorduk ve ardından da Yusufeli'ni çok ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşmayı planlıyorduk. Bu aralar havalar biraz daha güzel ve güneşli. Bu fırsatı da değerlendirmek istedik. İlk olarak tabii şöyle geniş açıyla barajın son seviyesiyle Yusufeli'ne doğru olan aradaki o geniş açısını paylaşmak istemiştim ve bu çekimin ardından da yine aşağıya inip o Peterek tarafını çekmeyi planlıyordum. Fakat o esnada da kartalların saldırısına maruz kaldık. Şöyle ileride yakınlaştırdığım bölge zaten Yusufeli ilçe merkezi. Yine ileriki günlerde de orayı ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Aslında bugün çekimlerimizi yapacaktık. Başımıza böyle bir şey gelmeseydi. Bugünlerde Yusufeli Barajı'nda su tekrardan dolmaya başladı ve su tutulma işlemine de devam ediliyor. Yusufeli Barajı'nın Çoruh Nehri boyuncaki son seviyesinde geçen haftalarda yine sizlerle paylaşmıştık. Bu açıdan da zaten geniş bir alanı çok daha güzel bir şekilde görebiliyoruz. Şu anda karşı tarafta da yine Peterek Meydanı ve Peterek Meydanı'nın yanında bulunan Givnar Mahallesi'nde görüyoruz ki bu iki mahallede Peterek Meydan ve Givnar'da Peterek'in bir mahallesi, hemen üst tarafta da Peterek Köyü'nü görmekteyiz. Bu görüntüleri sizlerle paylaştıktan sonra şöyle yine Peterek Meydan'da aktarmak istiyordum. Fakat oraya indiğim zaman drone'umuzu kartalların saldırısından kurtaramadık ve şimdi videomuzun devamında da zaten o görüntülerde hep beraber izlemiş olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kartalın drone'umuza saldırdığı o görüntüleri izlemekteyiz. Peterek Meydanı daha yakın bir yerden çekebilmek için arka taraftan TOKİ evlerinin bulunduğu bölgeden ön tarafa doğru gelmeyi düşünüyordum. O esnada kartalları fark ettim. İki tane kartal bir taşın üzerine kondular ve ardından tabi drone'un da havalanmasıyla beraber tekrardan onlar da havalandılar. Ben de onları takip edeyim derken Tabii böyle bir atağa geçtiklerini fark ettiğim zaman drone'u biraz daha yukarıya kaldırdım. Çünkü birçok kez hani kartal saldırıları sonucunda dronların parçalandığı görüntüleri izlemiştim ve aslında tahmin ediyordum kartalların drone'a saldırabileceğini. Fakat hani böyle manevralarla kaçabileceğimi düşündüm ve aslında ilk etapta çok da böyle drone'a bir hamle yapmıyorlardı. Tabii ben ilk zamanlarda, hani onları gördüğüm ilk zamanlarda iki kartalda önümü almayı düşünüyordum. Fakat biri şöyle, şu anda zaten kamerada da ikisi aynı anda görülebiliyor. Ben onları böyle daha geniş açıda çekerken şöyle birisi sol tarafa doğru devam etti ve diğer kartalı tek bıraktı. Tabii kameranın açısından çıktığı için de ben onu çok da fark edemedim. Yani ara ara yine gözümle de kontrol ediyordum. Biraz kovalamanın ardından diğer kartalın uzaklaştığını fark ettim ve ne tarafa gittiğini anlayamadım. Ben bu önümdeki kartalı kovalamaya devam ettim ve bu zaman diliminde de daha güzel görüntüler yakalayabilmek için biraz da aslında tehlikeyi göze alarak yaklaştım ve tam da işte o kartala yaklaştığım esnada diğer yanında bulunan ikinci kartal gelip drone'u aldı ve şu anda tabii kartalın ayaklarında drone'un gittiğini görebiliyoruz. Tabii çekim devam ettiği için de şöyle o arada kartalın ayaklarında drone'un gittiğini görebiliyoruz. Ben kartalın o ilk tutmasının ardından bulunduğu bölgeye doğru koşmaya başladım. Aslında bildiğiniz üzere kartallar avını yakaladıktan sonra böyle yükseğe çıkararak yüksekten yukarıdan aşağıya bırakıyorlar ve ben de aslında ilk etapta ondan korktum. Fakat kartal böyle ormanlığa doğru ağaçlık bir alana inerek oraya yakın bir yere bırakmış. Tabii şu anda da drone'umuz düştü ve düşmenin ardından da ters döndü. Ki kartalların da zaten yine üst tarafta uçtuğunu bu açıdan da görebiliyoruz. Kayıt halen devam ediyor ve bu arada da tabii ben korkudan artık kamerayı çok da göremiyorum. Yani o kartalın ilk tuttuğu anda kamerayı yukarıya doğru çevirseymişim daha güzel görüntüler yakalayabilirmişim. Fakat dediğim gibi o anki heyecanla biraz da işte koşmanın verdiği o telaşla bu görüntüleri ancak çekebildim ve tabii Allah'tan drone'umuzda GPS bulunduğu için O anki bulunduğum konumla işte drone arasında GPS yardımıyla bir bağlantı kurarak gittim o ormanın içerisinde drone'umu aramaya başladım. Ve kartalların şu anda gökyüzünde halen uçmaya devam ettiğini de görebiliyoruz. Şimdi videomuzun devamında da drone'umuzun başına neler gelmiş bunları daha iyi bir şekilde görebileceğiz.
Arkadaşlar drone'umuzu bulduk. Fakat şöyle bir kanadı gitmiş. Allah'tan hatta iki kanadı, pardon. İki kanadı tamamen gitmiş. Şöyle biri dipten kopmuş. Diğeri de ucundan. Şöyle diğerleri sağlam. Drone'u şimdi deneyeceğiz. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Kanatlarını takıp tekrardan denemiş olacağız. Kartalları kovalayayım derken onlar drone'umuzu pert etti. Buradan Allah'tan yine GPS ile drone'umuzu bulabildik. Böyle bir avantajımız oldu. Yoksa bu ağaçlık alanda drone'umuzu da bulamayabilirdik. Siz zaten videonun başında kartallara dalış yaptığımız görüntüleri siz izleyeceksiniz. İki taneydiler ve biz birini kovalarken diğeri drone'umuza müdahalede bulundu ve drone'umuzu yine de sağlam bir şekilde elimize almış bulunmaktayız. Sadece iki tane kanadı hasar görmüş. Onları da değiştirip devam edeceğiz. Şimdi drone'umuzun kanatlarını yedek kanatlarıyla değiştireceğiz ve hep beraber de videonun devamında tekrardan bir test uçuşu yapacağız. İnşallah farklı bir sorun çıkmaz ve sağ salim bu badireyi de atlatmış oluruz diyelim. Arkadaşlar kanatlarını değiştirdim. Şimdi tekrardan bir test sürüşü yapacağız. Evin içerisinde yapayım dedim. Dışarıda herhangi bir düşme olursa hasar almasın diye. Şöyle kalkışımızı yapalım. Evet, şu anlık herhangi bir sorun görünmüyor. Biraz ileri geri de yapalım. Aynen. Allah'a şükür bu badireyi de hafif bir şekilde atlatmış olduk. Bize de bir ders olmuş oldu. Bundan sonra kartal kovalamayacağız. Bu videomu da buraya bir not olarak düşmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.